Alo. Ne yapıyorsun? Aa, ben evde yoğum. Vallahi bir ağırlık çöktü Karabasan gibi, Kara Hasan gibi de kaçtım evden dedim. Kesin uğursuz bir şeyler gelecek eve doğru dedim. Attım geldim ormana. Sabahtan beri ha burada oturuyorum vallahi. Oh be. Dedim iki kaldırıp kopardırım dedim. Kaldırıp kaldırıp dedim. Hiç de canım istemiyor vallahi hiç. Kaçtım evden, Allah'tan orman var da. Aman ne yapayım be. Bir iki tane toplarım ha buradan, eve gidince de kavurur yerim. Karanlık olmak üzere işte inerim eve. İyi hadi azıcık keyif yapacağım, keyfimi bozma. Belki de uyurum. Ah.
Ana, biz seni evlerde arıyoruz. Sen burada mıydın? Çocuk söylemese seni bu arayacağız biz. Sen bir çocuk söyledi bize senin geldiğini. Buralarda mıydı? Vay be. Kalk yukarı beraber.
Bizim gelin uyuyormuş burada.
Sen burada uyuya mı kaldın?
Tövbe
Ama
Biz seni evlerde arıyoruz.
bismillah, tövbe bismillah.
Hadi.
çocuk söyledi bize.
Ana siz...
Evet, evde arıyoruz seni.
Ana kız korkmuyor mu bunlarda?
Ana. Vallahi korktum, korktum da başıma geldi.
Uyuyakalmış burada baksana, hiç dünyadan haberi yok.
Ana görümcelerim gelmiş.
<laughs>
Ana bizim gelin yapayalnız yatıyor burada, eyvah.
Ana.
Bizi karşılayacak, hoş geldin diyecek de ormana kaçmış bu bizden, baksana habersiz.
Ah.
Çocuk olmasa bulamayacaktık seni.
Ana.
Ya.
100 kere tamamlamanı bekliyor.
<laughs> Neredeydin sen, nerede?
Yine tekrar et. Tekrar.
Biz buraya seni aradık, çocuk olmasa.
Ben şey dedim ki siz gelirsiniz dedim. Ben böyle hissettim biliyor musun?
Sen kaçtın bizden, kaçtın. Çocuk olmasa biz seni bulamıyorduk.
Şunlara dedim kaldırıp toplayayım da kaldırıp kavururum dedim. Siz Almanya'dan mı geldiniz be? Ana bu burada Ümraniye'de de sen ne zaman geldin?
Bu Almanya'dan geldi.
Ablacığım Almanya'dan.
Evet.
Ay düşeceğiz.
Ya.
Olsun, ben düşe kalka geldim buralara.
Sen kaçmışsın buraya ama biz senin yanına geldik. Seni ziyarete geldik. Bak sen çocuk olmasa biz seni bulamıyorduk.
Ana hoş geldin. Ha.
Bir ziyaret edelim dedik Semiha'yı.
Ay dur.
Biz arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz anam diye bu nerede nerede ama nerede bulduk tabii.
Vay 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 vay.
Ana vallahi.
Biz buraya kaldırıp toplamaya geldik. Ama sana da turşu yaptıracağız bunlardan.
Ha.
Turşu yapıvereceksin bize.
Sen bize turşu yapacaksın.
Turşu yapacağım size.
Evet.
Evet bir toplayalım.
Bir toplayalım önce. Sen bize turşu yapacaksın burada.
Biz onun için geldik senin yana. Gelinimize turşu yaptıracağız.
Yapıvermez misin?
Ha siz benim için gelmediniz yani, kaldırıp için geldiniz.
Ya seni de gördük bir bahane.
Kaldırıp toplayak dedik.
Kaldırayım bahanesiyle seni de görmüş olduk işte. Ne yapalım?
Bak Muko yalvarıyorsun, yapma diyorsun, git eve diyorsun.
Bak ziyarete geldik.
Ana ana diyorsun, daha yorulma diyorsun. Anlıyorum yavrum seni.
Evet.
Tamam. Tamam Muko tamam.
Yavrum.
Bunun şeyi de baksana. Bu da seviniyor evde.
Siz vallahi Artık yeter, inin sırtımdan.
En iyi mi? Niye yaptık ki sana biz?
Daha ne yapacaksınız? İşiniz düşmese Semoş'un yanına gelmiyorsunuz.
Gelinimiz değilsin, o acısı da yapıver.
Neymiş? Gelinizim diye kölez değilim ya kız. Topladığınız gibi yapın kaldırıkları.
Ama ben beceremiyorum. Sen daha iyisini yapıyorsun.
Niye beceremiyormuşsun?
Bilmem.
Görümceliği, şeyliği iyi beceriyorsunuz.
Semoş, sen de bizim gelinimizsin, bize yapıvereceksin.
Hiç kusura bakmayın.
Aynen öyle.
Artık maymun gözünü açtı.
Kurtulamazsın bak.
Ormanlarda dolaşıyor.
Biz senin ayağına geldik.
Ben anlamam. Ben kimseye hiçbir şey yapmayacağım bundan sonra.
Yok yok. Kurtulamazsın.
Yok yok, biz senin peşine geliyoruz, yap vereceksin sen bize.
Gelme benim peşime. Yok yok.
Seni takip etmemiz lazım.
Ben tek yaşamayı daha çok seviyorum.
Kaçma bizden, kurtulamazsın. Bugün seninleniz biz.
Bu ne ya?
Bu turşuyu yaptıracağız Semiha sana.
Burası sanki aşerenlerin evi ha.
Yaptıracağız bak bu turşuyu, peşine geliyoruz. Bak seni bırakmıyoruz, kaçırırız diye var ya.
Kaçma kaçma, kurtulamazsın.
Allah Allah. Aa bizle evlendim diye kölez mi oldum be?
Ya sen kaç, biz boğulacağız bugün ha, ben sana söyleyeyim.
Ha. Vallahi.
Sen bize bu turşuyu yapıverirsin.
Ha. Şuna bak şuna şuna.
Sen mülayim olgun bir insansın.
Ta Almanya'dan gelmiş. Kız Almanya'da kaldırık yok mu?
Yok yok, orada bulamadım.
Sadece Semoş'un yanında mı var orman?
Aynen öyle.
Beykoz'un her yerisi orman. Vallahi beni yorman ha. Ben yorgunum ha.
Ben senin yaptığını istiyorum.
Semoş'cum.
O kadar inek baktım, eşek baktım, geçi baktım. Hiçbiriniz geldiniz de bir avuç yal verdiniz mi kız?
Semoş'cum.
Sütleri size bidon bidon yolladım.
Aman.
Semoş'cum bak seni sevdiğimizden geldik buraya. Bizim gelin.
Tereyağı falan yok vallahi, ben inekleri sattım ha.
Bize ayırmışsındır, ben sana söyleyeyim.
Ne ayıracağım size?
Ha.
Kendimi ayırmadım ki size ayırayım.
Senin sürprizin boldur bize.
Ne sürprizi?
Sen böyle değilsin.
O Semoş öldü.
Ölmedi ölmedi.
O Semoş öldü. Çoktan mefta oldu. İmam pamuğu tıkadı. Kasım pamuğu tıkadı ona.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ha.
Onu vardır, o gene bir sen bize şey yapmazsın.
Bir şey olmaz. Nasılsa beni tınlayan yok. Şeyine takan yok. Semoş söyler kendi işidir.
Tamam tamam, bizim turşumuzu yapacaksın ona göre. Hiç ne kadar.
Yapamam ben turşu murşu vallahi yapamam ya.
Ne kadar bulursan bul. Ama.
Ben bıktım sizden ya.
Yavaş yavaş kaçma.
Sizin kardeşinizi de boşayacağım vallahi ya.
Kaçma, boşuna kaçma.
Hani ki senin kızın gelecekti bana. Niye gelmedi Elif? Ha?
Gelecek inşallah bir dahaki sefere.
Gelir inşallah
Bir dahaki sefere.
Boşuna kaçma.
maşallah. Allah razı olsun ki gelir inşallah gider maşallah.
Bunu kaçırmayalım bak, Sema'ya kaçırmayalım Şengül yenge. Sema bize turşu şey yapacak bundan böyle.
Vallahi gidin ha öyle baş yukarı benim çevremde toplaman kaldırık maldırık ha.
Ama sen misafire böyle mi davranıyorsun?
Yok yok, biz bu.
Bundan sonra böyle.
Bak bu bizim gelinimiz, bu bizden kaçamaz.
Ama.
Biz bunu bugün
Yok yok.
Ne demek kaçamam?
takip edeceğiz bak. Evet.
Kardeşimize söyleriz sonra.
Söylersen söyle, git bir de selamımı söyle.
Kaçmaz.
Ha siz şimdi şey de dersiniz.
Sen bizim kendi...
Ormanda uyuyordu. Yanında da bir herif vardı dersiniz.
Yok yok, öyle bir şey yapmayız.
Abize.
Öyle bir şey yapmayız.
Yaparsın siz,
Yok yok.
Yok yok yok.
yaparsın. Bu Semoş'un başına neler geldi neler.
Boşuna dalları silkeleme Semoş, sen bizim gelinimizsin, kurtulamazsın bizden.
Belki dut vardır dedim, ondan salladım.
<laughs> Yok yok. Bize sen sinirlendin de salladın ama.
Gel gel. Sen çok iyi niyetlisin, gel.
Yenge.
İyi niyetimden zaten beni böyle böyle oldu işte.
Gel gel, anlaşırız her hususta.
Sen bizim bir tanecik gelinimizsin. Boşuna ötelere gitme.
Vallahi ben turşu murşu yapmam kimseye.
Gel gel gel, yapıvereceksin gel.
Yeter ya.
Senin ellerin çok lezzetli oluyormuş, ellerinden yaptığı sen yapacaksın bize.
O zaman parmaklarımı yalar oturursun aşağı.
Yok. Gel canım gel.
Ellerim lezzetliymiş.
Sen bizi,
Enayiliğin adresi ellerin lezzetli.
biz senin gibi gelin bir daha bulamadık.
Senin yaptığın tatlı oluyor.
Bulamadık bak. Biz senin gibi gelin.
Hep yalan.
Onun için mi kaçtıydın ormana?
Hazıra koyduk demiyorlar da. Allah Allah ya.
O tarafta beklersin.
Geleme gel bir aşağı gidiyorum. Yukarı yukarı gitme.
Bir kurtulamayayım ya. Bir kurtulamayayım ya.
Bu gelin bugün iş.
Kurtulamazsın, kurtulamazsın, gel.
Bu gelin bugün iş.
Kaçış yok.
Bu gelin bizden yan yan kaçıyor baksana yukarı bizden haydi.
Kaçarım tabii. Sanki bir orman savaşta mı var ya?
Gel gel canım gel gel.
Senin bugün ters yanından mı kalktın? Gel gel.
O çocuğa da eve gidince basacağım odunu, basacağım. Mustafa mı dedi size? Semih mi burada olduğumu?
Semih dedi, Semih.
Semih söyledi Semih yoksa sen ama sen kaçmışsın bizden baksana.
Ah Semih ah. Tabii bende hata, çocuğu tembihlemedim.
Kaçtın bizden ama çocuk da ne güzel söyleyiverdi bak.
Ama sen bize gel dedin ama.
Ne zaman gel dedim? Yazda mı dedim?
Telefonda.
Ben sana gel dediğimde 10 gün önceydi.
Turşu koy ver.
Doğru, ne fark eder?
Turşu koy vereceğim dedin, gel dedin, muhabbet ederiz dedin.
Bingo'nun ahırı.
Biz de gelinimizi özledik diye geldik buraya.
He, beni özlememişsin sen. Kalduru özlemişsin, kalduru.
Kaldı. Özledim özledik, gel seni özledik canım.
Vallahi bağda toplan oturacağım ben.
Otur canın sağ olsun, sen şöyle otur.
Biz toplayalım o zaman, sen bize yapırsın turşumuzu.
Ha, nasıl olsa turşuyu sen yapacaksın, biz toplarız.
Şunu koy çantana canım.
Bana turşu demem. Bana turşu demem bak.
Değil değil.
Vallahi bozuşuruz ha.
Gel.
Silerim sizi görümcelikten.
Öyle mi?
Yok.
Yüzünüze bakmam ha.
Biz seni terk et.
Vallahi ben sildiğimi sonsuza dek siliyim.
Sen yeğenlerimizin annesisin.
Biz seni terk etmeyiz, seni salmayız.
Kardeşimin hanımısın, gel.
Yeğenlerinizin annesiyim.
Evet.
Görümcelerinde kölesiyim. Onu biliyorum canım.
Sen benim seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor mu ya? Niye böyle yapıyorsun?
Biz seni ne yaparsan yap, biz seni hiç
Hiç sevgi görmedim ki, yorgunluktan başka bir şey görmüyorum ben.
Ay ben seni çok seviyorum gerçekten.
salmayız, kusura bakma, sen bizden kurtulamazsın.
Sevmesem gelir miydim yanına?
Bu da motor gibi takıldı. Sen bizden kurtulamazsın. Sen bizden kurtulamazsın.
Evet.
Bizden kurtuluşun yok. Onu biliyorum canım, başka bir şey söyle.
Çok seviyoruz, çok.
Çok seviyormuş.
Evet.
Hep yalan.
Gel gel gel.
Hiç sevgi yüzü görmedim ki.
Kız ormana geldik, görüyorsun ne güzel muhabbet edecektik.
Bir de Semoş'a geldik diyorsunuz.
Sen niye ters diyorsun bizi?
Bak ormana geldiğinizi nasıl da itiraf ettiniz.
Evet. Seni bulamayınca
Gel gel. En
Heh.
ben seni evde bekliyordum.
önemli de biz.
Her bizi en azından iftara davet eder diye.
Evet.
Bekleseydin evde. Bir baksaydın evde iş var mı, bulaşığı var mı bu karının?
Eve girdik, evlerin maşallah tertemiz, hiçbir iş bırakmamışsın biz gelene kadar, ne yapalım?
Size mi güveneceğim de iş bırakacağım?
İşte gel, bir kalsaydı biz iş görüverirdik sana.
Siz bana iş getiriyorsunuz, siz bana iş getiriyorsunuz.
Sen çocuğu söyleseydin de söylemeseydin ne yapalım, biz de çeker giderdik.
Çocuk ne bilsin, yanımdaydı benim. Ana ana dedi, sen dedi topla dedi, bana dedi tiken batıya dedi.
Öyle.
Asıl tikenler bana doğru geliyormuş. Haberim yok.
Yerim seni ben.
Amo.
Unuttum çocuğu uyarmaya tabii, bende hata.
Ya gel. Gerçekten üzüyorsun bizi ha.
Siz üzülür müsünüz? Siz üzersiniz, üzersiniz.
Geldik ama hevesimiz
Yok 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 öyle düşünme gel.
Üzülen ben olurum, siz üzülmezsiniz.
Gel gel seninle biz her zaman her şeyde anlaşırız gel.
Hevesimiz kursağımızda kaldı. Geldik ama.
Bağcan bezi getirdin mi ki Almanya'dan?
Heh.
Ay unuttum onu ben evde. Sen bana gelsen ben sana vereceğim.
Ay tabii. Ta Almanya'dan kaldırıyor unutmazsınız.
Neyse.
Can bezi, bıçak getirdin mi ya?
Benim gelin bana getirir mi? Getirecek. Ben söyleyeyim de bıçakla el bezi gök bir şey.
Sen bana gelsen hepsini vereceğim evde var.
Bağdarak çikolata getirdin mi?
Onlar da var evde. Ama bugün spontan geldi.
Biz nasıl unuttuk gerçekten?
Benim evde de var onlar.
Unuttuk biz.
Önemli olan senin getirmendi.
Neyse.
Siz zaten getirmezsiniz, götürürsünüz.
Özür dileriz, unuttuk. Bak bir daha gelişimizde söz getireceğiz.
Ha, bomboş gelirsiniz, eliniz boş, ayağınız yaş, dolu dolu gidersiniz. Çantalar, çuvalları doldurursunuz, kaldırıp mal.
Gel. Gel gel gel, üzülme, gel götüreceğiz.
Bana bak, size layık burada ot da var ha.
Heh.
Şu ileride yılan otu dolu, oradan da toplar.
Yok yok gel gel, yılan otu yılan otu bırak.
Ha.
Sen bizim yanımıza gel. Sensiz bak gidemiyoruz, gel. Hadi. Sen olmayınca bak üzülüyoruz biz de. Gel bu tarafa.
Niye üzülüyorsunuz? Ben buradayım.
Kaldın orada. Biz seni bırakıp da gidemiyoruz.
Ben tek değilim. Bak benim burada en sadık dostum var. Bak en sadık. Bak.
O da seni hiç bırakmıyor ki zaten.
Bırakmıyor tabii. Bu beni hiç paylaşamıyor. Bu benim için ölür, ben de bunun için ölürüm.
Doğru. Ben de seviyorum hayvanları canım.
Siz hazırı seversiniz anca.
Gel şey kasayı.
Bıktım ya.
Gel canım gel. Sensiz biz bak gidemiyoruz. Kaldık burada. Bak buraları bilmiyoruz biz.
Bıktım ya. Aşevi ya, aşevi.
Biz bak kaldık burada sensiz.
Semoş un çorbası yap.
Bak bilmiyoruz buraları. Hadi.
Semoş turşu yap. Semoş kaldırıp kavur.
Gel.
Semoş onu yap.
Mahken geçmedi mi daha?
Mısır çorbası canı çekiyormuş. Mısır çorbası pişir. Sarmayı çok seviyormuş, sarma pişir.
Evet çok güzel ya börek.
Senin gibi güzel yapamıyoruz. Ne yapalım şimdi?
Bana geçen de mesaj atmışsın, sana geleceğim. Yok sarma pişir. Yok mısır çorbası pişir. Yok dallama pişir. Yok kapama pişir.
Gel gel.
Yok onu pişir. Yok keşkek pişir.
Sen dallamayı çok güzel yapıyorsun gerçekten.
Dedim ki bu düğün yapacak herhalde burada dedim. Aa, kardeşine ev verecek buraya gelip de dedim.
Ama biz sen gibi güzel yapamıyoruz ki.
Yok yok.
Senin gibi lezzetli olmuyor.
Niye yapamıyorsun?
Gel gel.
Çeneniz güzel ya.
Evet.
Güzel laf yapıyorsunuz ya.
Sen kadar yapamıyoruz. Gel canım ya hadi. Gel gel gel.
Yine insanlık bende kalsın da yüzlerine güleyim bari.
Aynen öyle.
Yılanlar.
Bu tarafa doğru da var.
Isırsana şunları, ısırsana kıyı.
Bu niye bırakmıyor seni? Bu devamlı seni takip ediyor. Baksana aktarıyor, yuvarlıyor. Sana çok mu düşkün bu kadar ya? Çok mu seviyor seni bu? Vallahi.
Belli olmuyor mu? Senin kardeşin yok yanımda, o var benim yanımda.
Vay sorma ya. Vallahi ya bizden fazla kıskandım ben onu.
Ha, sen hiç gördünüz mü abisi benim yanımda?
Ben onu kıskandım.
Gördünüz mü?
Evet evet görmedik, doğru söylüyorsun.
Bu seni bırakmıyor. Bu daha sadık. Baksana sana.
Bırakmıyor tabii. Ben bütün her şeyimi onlara yediriyorum.
Vallahi billahi. Emeğine emeğine sağlık. Seni bırakmıyor. Baksana seni takip ediyor.
Bırakmıyor tabii. Nankör değil çünkü o.
Maşallah maşallah.
Hain değil, kalleş değil.
En sadık dostun o işte.
O tabii.
Evet. Aynen. Evet evet. O başka bir şey.
Bunların yüzünden kaldırıp da toplayamadım vallahi.
Topla topla biraz sonra bir de kavuruversin bize gel. İftara hazır olur.
Yok yok.
Hem turşu istiyorlar hem kavurması. Böyle yukarı gelin, buralarda daha güzel var.
Yani ama orası çok dikenli.
Hep topladığınız ormanı biz kuruttunuz vallahi,
Asıl
Onun için geldik canım
kuruttunuz.
siz bırakmamışsınız ki ormanda
biz.
Bastığınız yeri kuruttunuz.
kalmamış bugüne kadar. Biz sana ne dedik?
Sizin yüzünüzden kaldırıp götüremeyeceğim eve.
Semacığım biz o kaldırıp toplayacağız. Hem seni ziyarete geleceğiz dedik. Bir hep kaldırıkları toplamadık.
10 gün önce dedi siz, 10 gün önce daha çok vardı. O zaman gelsin.
Kaldırıkları bizim geleceğimizi bile bile toplamışsın. Bak kalmamış orada.
Toplarım tabii, sizin keyfinizi mi bekleyeceğim ben?
Ha biz de bulamıyoruz. Sana biz bundan
Poşeti doldurmuşsun hala bulamıyoruz diyorsun ya.
turşu koyduracaktım sana da. Sarma sardıracaktık. Hani kalmamış. Yok yok.
Ben yapamam, ben hastayım, benim belim bacağım ağrıyor ha.
İyileşince yaptırırsın.
Sağ boyuna onu yaptıracağım, sağ bunu yaptıracağım, sağ deme, ben bıktım artık.
Tamam gel yaptırmayacağım. Hadi gel gel. Yeter ki sen
Yapmayacağım ki zaten. Sen istediğin kadar yaptıracağım de.
Ama
yeter ki kızma gel. Biz seni görmeye.
Size bir yudum su bile vermeyeceğim çünkü oruçlusunuz zaten hem de.
aman Allah'ım.
Allah işini biliyor işte.
Abime söyleyeceğim o zaman.
Söyle sen söyle, git bir de selamımı söyle.
Bizim oruçlu olduğumuzu biliyor ya.
Zaten iftirayı da atarsın şimdi. Semoş dersiz bir adamla yatıyordu ormanda dersin.
Asla öyle bir şey yapmayız.
Ha.
Biz seni çok seviyoruz.
Yapın yapın. Yapın, keyif alırsınız yapın. Ha. Yapın aman geri kalmayın.
Biz kardeşimizin hanımına öyle bir şey yapmayız.
Asla.
Bu Semoş'un kulakları her şeyi duydu, her şeyi.
Allah korusun.
Ha, bu Semoş'un kulakları her şeyi eşitti.
Ya bizim şey...
Bu Semoş'un başına her şey geldi, her iş geldi.
Allah korusun.
Bizden mi duydun peki? Biz mi yaptın?
Sen biraz çok dolmuşsun, biraz sakinleş.
Bunlar bizden beşte çıkıyor baksana.
Hiç sakinlemiyor mu ki?
Ya bizim yüzümüzden.
Sakin bir şey gelmiyor ki bak. Nerede canımı alacak o var. O geliyor.
Sen bizi.
Şu.
Ne?
Biz sana turşu falan koydurmuyoruz tamam mı? Sadece seni göreceğiz. Güzel yüzünü görüp şöyle muhabbet edeceğiz diye geldik yani. İşin şakası biz sana.
Baştan söyleseniz bunu olmuyor mu?
Biz şaka yapmıştık ama sen gerçekten tepkiliymişsin. Çok yorgunmuşsun demek ki.
Ben böyle şakalara gelemiyorum ha.
Evet.
Ben şakaları sevmem.
Ama bir önceden dedim bize, gelsel yap görün dediydin.
Gel gel biz seni.
10 gün önceydi o.
Biz zamanında gelemedik Semoş.
Ama çabucak gidemedin işte.
10 gün geçti, 10 gün.
Evet biz zamanında gelemediğimiz yüzünden Semoş onun için tepki veriyor yenge. Olsun.
Bana verdiğin sözü tutacaksın.
Aman havalar çok kötüydü, gelemedik.
O verdiğin sözde tutsaydı siz her şey olurdu. Şimdi biz suçluyuz biraz onun şeyinde. Onun için bizi suçluyor ben biliyorum.
Bak bunun aklı çalışıyor yine biraz.
Biz gelemedik.
Benden iyi.
O haklı, biz sözümüzde duramadık yenge. Onun için o zaman gelseydik biz böyle tepki görmezdik biz bundan. Turşumuzu da koyardı, sarmamızı da sarardı bu bizi.
Gene biraz onu sever, okşarız.
Bir de siz gelin yapın da ben yiyeyim ya.
Gönlünü alırız. E sen bize gelmiyorsun ki.
Çağırıyor musunuz ki? Ben gelince kapıları kilitliyorsunuz.
Yok ya.
Evde yokuz. Davetliyiz.
Yok ben öyle.
Başka zaman gelirsin. Beni adam yerine mi koyuyorsun?
Sana can kurban, can. Sen iyi şişmişsin, sen iyi üzülmüşsün herhalde.
Evet, başka yere çok stres almış, toplamış da bize bizde patladı biraz.
Herhalde. Bu ters tarafından kalkmış.
Bak kaldırıp bulamıyorum. Onca yolu geldim de.
Siz hep toplamışsınız işte. Biz gelene kadar artık almasın diye yapmışsınız canım. Anlaşıldı. Buranın kaldırıklarını hep siz toplamışsınız. Sen bak.
Burada öyle mi yazıyor? Semoş mu topladı diye. Ben de ilk defa geldim buraya ha.
Ya seni evin üstü ama burası. Bak senin evine yakın ya burası.
Allah Allah.
Canım. Hadi bu. Senin evine yakın olduğu için bak ayağını böyle şey yapıyor da düşersin yenge dikkat.
Benim evime yakın olsun. Zaten bana yakın olan yok oldu etrafımda.
Bak canım gel. Öyle yapanlar utansın. Biz öyle yapmıyoruz. Gel canım gel.
Aa buradan bakışa biraz sokmak sökün. Hep kendinizi düşünme.
Sen bir tanesin gel.
Azıcık da beni düşünün.
Korkmak söküp sığınmam şimdi.
Yok üstüne oturmam için. Kışın üstüne otururum.
Ay canım benim. Tamam gel. Oy bu da geldi. Git. Hayır. Biraz bırakın git ya.
Ya.
Ya öyle mi korkarsın? Ama gibi gider.
Hayvanlardan korkma, insanlardan kork.
Allah öyle doğru söyledin.
İnsanlar gerçekten hayvanlar daha sadık. Yani yediğini
Bu ne zarar verir ya? Değil mi oğlum? Böyle gelin, oraya gitmen, uçurumdan aşağı gidersiniz de Semoş bizi attı dersiniz.
sen bize atmazsın, atmazsın.
Bana belli olmaz, atarım vallahi.
Canım sen çok güzel yürekli bir insansın.
Kalmadı daha o güzel yürekten güzellik. Ha böyle bu yana doğru gelin.
Sen çok güzel ve temiz yüreklisin. Ama o temiz ne varsa o temiz yüreğinin yüzüne karşı sana hiç
Tabii kaldırıp yiyecekler ya, yağlıyorlar.
<laughs> iyi gelmiyor sana.
Güzel oğlum benim. Güzel yavrum benim. Siz var ya siz.
Kim o acaba?
Siz çok tatlısınız siz.
Semiha'cığım.
Ne?
Topladık bayağı. Allah razı olsun. Sen sayende bak.
Ormanı kuruttunuz ne bayası?
Muhabbetinle de güzel oluyormuş ha.
Ne?
Muhabbetle de toplamak çok güzel oluyor. Tamam sen.
Demek hoşunuza giden muhabbet buydu.
Boş ver kız, boş ver kız. Bırak gidelim bari. Bize kötü davranıyor.
Derseniz gidin.
Yok yok, o böyle davranmıyor o.
Ben
Öyle oluyor.
Allah Allah.
Bak
Daha kıç yalama devri bitti.
derdini dökememiş.
ormana gelmiş, öfkesini aldım.
Bize teselli şey buluyor işte ha. Bize döküyor diyor. Ne yapsın? Ormanın içinde kimseyi bulamamış ki derdini dökecek.
Dağlara atıyorum ben derdimi. Dağlar anlıyor beni.
Atma canım atma. Biz seni sevmeye geldik. Seninle muhabbete geldik.
Hiç. Gel gel, sen güzel.
Sevmesen gelir miydik?
Sen güzel yüzünü bile görsek.
Gelirdiniz, gelirdiniz.
Bize bir sıcak çorba yapsan bile yeter. Sana zahmet vermek istemiyorum.
Hiç demiyorlar biz yapalım da bir sıcak çorba içelim. Sen de dinlen azıcık.
Sen içer misin biz çorba yapsak sana? O zaman Mustafa ile beraber gel, her zaman gel. Her zaman başımızın üstünde yerin var.
Yok biz içmeyiz çorba. Biz çorba içmesini bilmeyiz.
Sen bizim bir tane gelinimizsin. Sen her zaman gelebilirsin. Kapımız açık sana canım.
Hep öyle diye diye.
Şöyle geç şey.
Gel gel.
Sana.
Yok burada gidiyorum ama şu. Evet. Seni çok özledik. Seni çok özledik. Arabada yaklaştıkça heyecanlanıyoruz sana geleceğiz diye. Sen bir tanesin, bir tane.
Siz kaldırıkları yaklaştıkça heyecanlanmışsınızdır. Benim neyime heyecanlanacaksınız?
Bak bak bak. Sen de her şey sus bari Semiha'cığım ya.
Tabii bütün suç bende çünkü.
Yapma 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 ne olur.
Dağ başında da bir rahat yok ben.
Sen her zaman başkasın, boş ver. Senin yerini hiç kimse alamaz.
Bu zamana kadar kapımı açmıyorlardı.
Senden bir tane daha yok canım. Olmasın zaten.
Doğru, vallahi doğru diyorum bak, benden bir tane daha gerçekten yok.
Yok yok, bir tane daha yaratılmamış onun için.
Ha.
Sen başkasın bizim için.
Evet, çok haklısın. Benden gerçekten yok daha bir salak yok.
Yok yok, senden yok.
Böyle gel. Böyle gelin ha, böyle gelin.
Seni anacığım bir tane doğurmuş, o da bizim için doğurmuş. Sen başkasın her zaman bizim için.
Hep yalan.
Yalan olur mu canım ya? Sen?
Ha şey, yok canım.
Yalan olur mu ya?
Olmaz tabii.
Sen bizim bir tanemizsin, hem gelinimizsin hem kardeşimizsin. Oo.
Kusura bakmam biraz
Kardeşliğimizin bir tane hanımısın sen. Sen başkasın sen.
size biraz şey sert davrandım.
Oo.
Emme.
Oy yerim sağ ol, teşekkür ederim. Olsun. İhtar güler yüzünle karşıladı, o bize yetiyor. O güler yüzün eksik olmasın canım.
Ah beni de bir güler yüzle karşılayan olsaydı. Sonsuza dek.
Bak hiç kimse karşılamadı mı?
Yok.
Eyvah eyvah.
Hep yalandan yüzüme güldüler.
Ama o sahtekarlık olmaz işte, olmaz.
Onlar yalandan yüzüme güldüler. Sonra ben de onların yüzlerine tükürdüm.
İyi yapmışsın işte.
He.
İyi bu yok.
Biz sana güveniyoruz. Sen hiçbir şeyin altında kalmazsın. Boş ver. Kendi şeyini kendin verirsin sen.
Yok, geçen daha o kütük üstüme düştü. Ben kalktım altından.
<laughs> Yerim ben seni.
Ama senin altından kalkamam bak, düşüp müşüp etme sakın ha.
Ağzımda dişlerim yok. <laughs>
Hadi. Şurada da çok var ya.
Şengül'ün gel.
Gidebilirsin artık.
Gözünü seveyim gel. Belim çatladı. Niye belim ağrıyor?
Buraya kadar gelen oraya kadar gidemez mi Şengül?
Kız inmişiz kız zaten biz.
He.
Geldik ya buraya. Gel.
Hı? Valla sen benden iyi gidersin.
Gel canım gel.
Vallahi kafamı şişirdi ne kadar çok konuştu.
Hadi. Şurada daha çok.
Mustafa'cığım sen de bizi çektiğin için böyle Allah razı olsun. Böyle bizim sesimizi, zahmetimizi, eziyetimizi çektin. Sağ ol.
Hoş.
Teşekkür ederim.
Mustafa <laughs> sen çekmeyenden kork.
O da yardım etti bize fotoğraf. O da bizimle bir fotoğraf topladı.
Çekenden korkma.
Yarıştı o da bizimle. Allah razı olsun. Ormanda bekçiliğimizi yaptı. Biz korkudan.
Çekim yapıyor kız.
Bitmedi mi? Özür dilerim.
<laughs>
Biz ormanı korkudan zaten geçemezdik.
Ha bu
Bak Mustafa olmasaydı biz Mustafa'sız da gelemezdik. Arkamızda Mustafa gibi bir adam lazımdı.
şu kısmı orman arkası oldu, orman arkası.
Ne yapayım? Heh.
<laughs>
Güzel oldu. Biz ormana yoksa gelemezdik yüreğiyle.
Şengül dikkat et, çok yamaçlara gitme vallahi.
Vallahi ben ondan korkuyorum.
Şengün'e güleceğim derken <laughs> şen şen ağlayarak inersin.
Ay Allah korusun.
Allah korusun.
Ben çok korkuyorum ondan.
Allah korusun. Ah.
Ben onu arabada gelirken onun korkusu çekmiş.
Ne ki? Siz bak bak bak, siz bana güveniyor musunuz?
Ne demek yani?
Güveniyoruz canım.
Aa bu hiç güvenmiyor. Bak bak, kol çantasını kolunda taşıyor ormanın
Allah güveniyoruz.
Ay
içinde.
Güveniyoruz, güveniyoruz.
canım benim.
Ne var çantan?
Telefonum içinde de.
Ne?
Telefonum var içinde de.
Benim de var telefonumda. Kol çantamı almadım yalnız. Şuna baksana ki.
Estağfurullah.
Onun çantasının sapları da altındır kesin.
Bak sen de altından hep takılmışsın.
Neyi?
Sende daha çok altın var.
Baksana.
Senin altından daha çok canım içi.
Onlar bana gelen sahteler gibi sahte altın.
Haydi vay.
Ha.
<laughs>
Canım.
Yorulduk.
Ha.
Sen en iyisi hemen başlayalım.
Bak ha o şeylere bak ha.
Turşum.
Oralarda var mı? Var mı oralar aşağı? Görünüyor değil mi?
Buraları ben göremiyorum.
Bana mı diyorsun? Bak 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 ne. <laughs>
Ne? Ne?
Arkana bak arkana.
Orada var mı orada?
Bak bak.
Çanta az düşüyordu. İyi ki de tuttum. Hep dökülürdü içindeki.
Evet. Dökülüyordu da tuttu.
Öyle mi yaptı?
Aha.
Güzel.
Hah.
Ay yerim ben seni.
Siz 200 saat daha takılın ormanda. Ben gideyim de size turşu kavurayım iftara.
İyi, kavurmalar sana. Kolay gelsin.
Yatacak mısınız? Kalkacak mısınız oturunca?
Vallahi bize çok kızdım. Biz herhalde kalmayı düşünmüyoruz ama gideriz herhalde.
Düşünüyor muydunuz?
İlla ki kardeşimizin evine geldik.
Bak düşünüyorduk ama şimdi biraz gitmeye karar verdik artık.
Kusura bakmayın da sizin yatağınızı kardeşiniz sermeyecek, sofranızı kardeşiniz kurmayacak.
Sen de haklısın.
He, ben kuracağım.
Sen istersen kalırız.
Hayır hayır gelme.
Kalın kalın be. Ben kimi kovdum ki evimden? Haydi kızım. İyi siz takılın, ben gidiyorum.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Onlara gitmedin mi?
Yok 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 korkma gitme.